Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Cemil Meriç Engelsiz Yaşam Merkezi'nde eğitim gören özel gereksinimli öğrencileri sosyal hayata kazandırmaya ve ilgi alanlarında kendilerini geliştirmeleri için fırsatlar sunmaya devam ediyor.
Tavuk yemeğimizde tavuklar haşlanıyor mu?
Bu kapsamda Kocaeli'nin geleneksel yemeklerinden oluşan yemek listesi üzerinden gerçekleşen yarışmada hünerlerini sergileyen özel öğrenciler, Kocaeli Üniversitesi Turizm Fakültesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölümü öğrencileriyle karşılaştı. Toplamda 24 öğrencinin hazırladığı birbirinden leziz yemekler jüri tarafından tam not aldı. Yemek yarışmasına Kocaeli Üniversitesi'nden dekan ve yardımcıları, bölüm başkanları, öğretim üyeleri, araştırma görevlileri ve çok sayıda öğrenci katılım gösterdi.